Evet arkadaşlar, kağıdı ikiye böldük. Şuraya bırakalım. Şimdi küp yapacağız. Küp oluşturacağız. Koyalım bardakları. Bakalım ne kadar taşıyacak. Taşıdı. Hayır, taşıyamadı. Şu kağıdı alalım. Yeniden katlayalım. Evet arkadaşlar, katladık böyle. Şimdi koyalım. Ne kadar taşıyacak? Taşıdı. Evet, taşıyor. Evet, taşıyor arkadaşlar. Taşıyor. Ne kadar çok taşıdı. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, taşıdı. Güle güle. Yine yanınızdayım. Sizi çok özledim. Öğretmenim, inşallah okullar açılır, gene geliriz. Bay bay.
Şimdi sizle bir köprü yapacağız. Şunu koyayım şuraya. Şu makas da şurada kalsın. Bakayım olacak mı? Tamam oldu. Şimdi bunu oraya koyalım. Bunu da buraya. Evet, bu hiç taşıyamadı. Şimdi bunu katlayalım. Evet arkadaşlar, bu bitti. Böyle şekilde. Şimdi bunu buraya böyle koyalım.
Babanız sizinle gelmek istemiyor. Bunu korkutun. Babamın bir ailesi var. Hadi benimle gel. Sen Abdülhamit'in esiri oluyorsun. Dinine ihanet ediyorsun.
Ben ibadetlerimi hür bir şekilde yapıyorum. Abdülhamit her zaman bana çok nazik davrandı. Oğlum, sana söylenenleri yaparsan iyi edersin.
Sonunda başarabildik arkadaşlar.
Bu ülkenin lanetlilerinden olacaksın baba.
Sizi çok özledik öğretmenim.
Sen ben de özledik.
Arkadaşlarımızı da çok özledik arkadaşlar.
İnşallah okullar açılır, gene geliriz. Görüşürüz, bay bay.
Amin.
Burası Osmanlı.